Arka arkaya oynadığım her yetişkin oyunu beni daha da şaşırtıp farklı sapıklık rüzgarları ile oradan oraya savurmaya ve hikayeler olsun karakterler olsun beni etkilemeye ve mutlu etmeye devam ediyordu. Fakat artık belli bir noktaya geldiğimi ve kötü bir oyuna denk geleceğimi biliyordum. Ama yine de bunun önüne geçmek de benim elimdeydi. Oynadığımız oyunlar yetişkinlere yönelik oyunlar olduğu için iyi çıkan oyun çok iyi, kötü çıkan oyun ise aşırı kötü olacak diye bir korku vardı içimde. Nedenini anlamanız çok da zor değil sanırım. Kötü bir yetişkin oyununa denk gelmemek ve psikolojimi <laughs> tamamen kökten bozmamak için en iyi yolun yetişkin oyunlarının olduğu bir siteye girerek forumlarında araştırma yapmak olduğunu düşündüm. Araştırma yaparken Steam'de o malum önerilenlerde birçok kez karşıma çıkan fakat cyberpunk bir temaya sahip olduğu için görmezden geldiğim bir oyun vardı. City of Broken Dreamers. Yani Kırık Hayalperestler Şehri. <laughs> İsmi dramatik fakat güçlü bir hikaye barındırdığını düşündürttü o an bana. Yine de cyberpunk bir temaya sahipti ve bu temadan hiç hoşlanmıyordum. Ve evet, oynadığım Cyberpunk 2077'de bu konsepti sevmem konusunda bana pek yardımcı olmamıştı. Aslında 2077'yi az da olsa beğenenlerden biriydim. Fakat oyunun oyun içi sıkıntıları gerçekten oyundan soğutuyordu. Hey, bir dakika. Konu ne ara Cyberpunk 2077'ye geldi? Bir saniye, konuyu dağıtmayalım. Hemen hızlıca Kırık Hayalperestler şehrine geri dönelim. Daha önce de dediğim gibi Steam'de birçok kez karşıma çıktı fakat Cyberpunk bir tema olduğu için görmezden gelip vazgeçtim. Daha sonra forumlarda bu oyunun ne kadar övüldüğünü gördüğümde tamam dedim, bu oyuna şans vereceğim. Bu oyuna bir şans verecektim çünkü eğer Cyberpunk bir oyunda hadi şu ışıklı androidi düdükleyelimden ziyade bir macerayı anlatıyorsa mükemmel olabilirdi. Ben nereden bileyim bu oyunun hikayesinin birçok AAA oyunun hikayesinden daha iyi olabileceğini. Adeta şok yaşadım. Evet, oyunda sapıklık unsurları had safhada. Fakat bu sapıklık kaliteli bir hikayenin etrafında şekilleniyor. Ama yani sonuçta sapıklık da olacak. Burada Barbie'nin mükemmel evini şekillendir isimli bir oyun oynamıyoruz. Gelelim oyunu indirişime ve ilk izlenimimdeki yaşadıklarıma. Oyunu Steam'den 20 TL gibi bir fiyata aldım. Ve evet, ilk açılışında dedim ki mükemmel bir oyuna denk geldim hakikaten.
Daha ilk sahneden bu ışıklar içindeki ablayı düdükledikten sonra hikayeye hızlı bir giriş yapıyoruz. Bu noktada yapımcının hikayeyi kendi ağzından tanımladığı şekilde paylaşıp daha sonra da kendi düşüncelerimle size aktarmaya çalışacağım. Los Angeles 2042. Şirketler ve zenginler tarafından yönetilen bir şehir. Aynı zamanda Amerikan rüyasının en kötü örneklerinden birisi. Şehir milyonlarca insanın hayatını, zenginlerin aşırıya kaçmalarını ve fakirlerin daha kötüye gitmesini umursamadan koca bir cahillikle yaşıyor. Ve sen paralı bir askersin, bir hayalet. Fakat şehrin başka bir bölgesinde genç bir kız bütün çatışmaların merkezi olmak üzere. Onun güçleri bu şehri parçalayabilir. Kime güveneceksin? Gücün kime yetecek? Hepsi birden üzerine gelecek. City of Broken Dreamers. Yemin ediyorum trailer seslendirecek adam. Evet, az önceki anlattığım hikayedeki gibi bir paralı asker oynuyoruz. Fakat sıradan bir paralı asker değil. Bu paralı askerlerin en üst rütbesi ve en seçkini olan Ghost'lardan birisiyiz. Üstelik bu Ghost'ların da sıradan bir seviyesinde değiliz. Efsane olarak ün salmış ve tanınan etkili bir ismi oynuyoruz. Efsane olmamıza sebep olan başarılarımız geçmişten flashback'te birçok defa karşımıza çıkıyor oyun boyunca. Bu noktada size karakterimizden bahsetmeme izin verin. Sert, ciddi ve aynı zamanda matrak bir kişiliği bünyesinde barındıran karakterimiz yine yaptığımız seçimlerle kendi kişiliğini ortaya koyuyor. Fakat daha önceki oyunların aksine bu kez karakterimizin yüzünü hiç görmüyoruz. İlginç bir seçim diye düşündüğümü hatırlıyorum. Bu belli açılardan iyi, belli açılardan ise kötü diye düşündüm.
Suratını görmememiz kendi istediğimiz gibi karakterimizi kafamızda kurmamıza yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca diğer oyunlardakinin aksine itici tipte biri olmadığımız için bu beni çok mutlu etti. Çünkü oyunda efsane birini canlandırıyoruz. Eksi yanı ise romantizm yaptığımız bir karakteri öpmek istersek acaba ne olacak? Çünkü suratımızı göremiyoruz. Bu acabaları düşünürken belli bir aşamada karakterimizin zaten kafasının görünüp sadece net bir şekilde suratının görülmediğini söyleyebilirim. Yani bu içimdeki tezi de kendi kendine oyun çürüttü. Bir gün aylak aylak gezdiğimiz günlerden birinde ayrıldığımız eski karımız bizi evimizde karşılar ve bizim efsane olduğumuzu ve artık işimize geri dönmemiz gerektiğini söyler. Uzun süredir iş yapmamamızın onu üzdüğünü öğreniriz ve elinde bir iş olduğunu söyler. Bu noktada ise benim size biraz Broken Dreamers şehrinden bahsetmem gerekiyor. Çünkü anlatacağım hikayenin temelinde şehrin tarzı büyük rol oynuyor. Şehirde insanlar, paralı askerler, zenginler ve doğaüstü güçleri olan bir takım insanlar var. Bu doğaüstü güçler tamamen kişiye özel olup bazı insanlarda sadece boynuz gibi küçük şeyler çıkartırken bazı insanlarda ise telekinezi gibi güçlü özelliklere sebep olabiliyor. Ve bu güçlere sahip olan insanlar hep alt tabaka gibi görülüp genelde insanlar tarafından dışlanıyorlar. Hikayemiz de tam bu noktada başlıyor. Karımızın konuşmasından sonra yine işe girmeyi kabul etmiyoruz fakat önceki işverenlerimizden bir kadın bizim hassas noktamızı biliyor. Ve bilin bakalım bu kadar güçlü olan karakterimizin hassas noktası neymiş? Kadın. Evet, kadın. Kadın görünce salyalarımız akıyor. Neyse, bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Fakat önceden görev aldığımız bu kadın bize böyle bir kızıl afet yollayınca beyniyle düşünemeyen karakterimiz kadınla birlikte olup işi kabul ediyor. İşimizin detaylarını da tam bu noktada öğreniyoruz. Şehirdeki en güçlü isimlerden birinin genç bir kızı var. Ve kızın içindeki yetenekler uyanınca babası olacak şerefsiz kıza it gibi davranmaya başlıyor ve kız bir şekilde evden kaçıp şehrin sokaklarında hayatta kalmaya çalışıyor. Kendisi hayatta kalmayı başarıyor fakat babasının peşine taktığı paralı askerler ve ghost ekipleri hayatta kalmayı başaramıyor. Çünkü bu kızımız birçok yeteneğe uyanmış insana göre aşırı güçlü. 5-6 kişilik yüksek rütbeli ghost ekibini etlere ayırmak suretiyle patlatarak olay yerinden kaçabiliyor. Ve evet, bu kızın peşine düşmemiz ve hayatta kalmamız <laughs> gerekiyor. Bu noktada şey dediğimi hatırlıyorum. Bu kız bizim amımı koyar, içimizden geçer, bizi koyayım. Nasıl hayatta kalacağız? Neyse, spoilersız bir şekilde anlatabileceklerimin sınırına geldim.
Ve oyunda hikaye ile ilgili size anlatmadığım o kadar çok detay var ki yani tamamen genelleme yaparak anlattım ve temel şeylerden bahsettim. Aslında çok daha karmaşık ve komplike bir hikayesi var. Ve bu noktada size şunu da söylemem gerek. Mümkünse oyunu Türkçe oynamaya çalışın. Özellikle İngilizce seviyesi düşük ve orta olanlar. Çünkü oyunda birçok cyberpunk tema var ve bu temaları oyun size konuşmalarda geçtiği zaman rengi farklı bir şekilde gösteriyor ve oyundaki rehber kısmına bunun ne demek olduğunu açıklayan notlar düşüyor. Bu notları okuyup o kelimenin ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Yani bol miktarda İngilizce gerekiyor. Fakat çok da zor değil bu oyunun Türkçesini bulmanız. Daha önce de söylediğim gibi birçok oyun çeviri ekibi var bu işle ilgilenen. Gelelim oynanış detaylarına. Evet, yine seçimlerin çok çok önemli olduğu bir oyun. Oyundaki karakterlerden bahsetmek istiyorum. Yine oyundaki karakterler beni kendine bağladı. Fakat diğer oyunların aksine bu oyundaki karakterler cidden çok daha oturaklı ve çok daha sıcak hissettirdiler bana. Özellikle Henry karakteri iri cüssesi ve sert duruşu ile ilk etapta gözümü korkutsa da pamuksu kalbi ve komik kişiliği ile kendisini sevdirdi. Kadın karakterler yine seksi ve ateşliler. Yani adult oyunların kaçınılmazı bu zaten. Neyse ki birçok yetişkin oyununda gördüğüm devasa memeli karakterlerden değiller. Gelelim oynanış detaylarına. Ve evet, yine seçimler çok çok önemli. Yapımcının iddiasına göre yanlış bir seçimimizin bizi ölüme götürebileceği iddia ediliyor. Fakat spoiler'a girmemek adına ben bu konuda bir şey söylemeyeceğim. Ayrıca bu seçimler çevremizdeki karakterlerle olan ilişkimizi de belirliyor. Evet, bir diğer söyleyeceğim şey ise oyunun bölümleri hala çıkmaya devam etmekte. Fakat Amnesia'daki gibi oyun çok başında değil ve bölümler Amnesia'daki gibi aşırı yavaş çıkmıyor. 2,5-3 ayda bir yeni bölümün çıktığını söyleyebilirim. Şu an ben bu videoyu yaparken ki aşamada oyunun yaklaşık 9-10 saat sürdüğünü söyleyebilirim. Ben bu sürenin yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. En azından şimdilik. Tabii ki de oyunda neler olacağını merak ettirmesini engellemek için yapabileceğimiz bir şeyler yok. Ve artılarına eksilerine gelelim. Bu oyunla ilgili çok fazla artı ve az bir eksi göreceksiniz. Ve bu da tabii ki de puanıma yansıyacak. İlk artım kesinlikle oyunun görsel ve render kalitesinin çok yüksek olması. <laughs> Evet, normalde oyunlarda görseller çok önemli değildir. Fakat oyunun yapımcısı gerçekten görsel ve renderlarla çok uğraşmış. Emeğine sağlık diyoruz sadece. Karakterler çok oturaklı ve gerçekten iyi hissettiriyorlar. Ana karakterimiz çok düzgün bir tip. Gerçekten böyle badass birini oynamak benim hoşuma gitti. Hikayesi çok iyi. Zaten bahsettim biraz. Bölümler kendini tekrar etmiyor ve sıkmıyor.
Evet, gelelim eksilerine ve gerçekten büyük bir eksi var bence oyunda. Oyunun müzikleri gerçekten çok kulak tırmalıyor belli aşamalarda ve ben <laughs> yani en son Options'tan müzikleri kapatmak zorunda kaldım. Kendi müziklerimi açtım Spotify'dan. Bölüm bekleme sıkıntısı bu oyunda da var ne yazık ki. Ve söyleyebileceğim eksiler de sadece bu kadar. Ve oyuna puanım 10 üzerinden 8. Evet, kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle hoşça kalın diyorum.